Bir de şu, şunu da soracağım aslında, hani menfaat demişken, yani günümüzde iş ilişkilerinde, arkadaş ilişkilerinde, işte aşk ilişkilerinde, aile ilişkilerinde baktığımız zaman bu menfaat olayı yüzünden herkes farklı davranmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Örnek veriyorum, iş yapıyor, karşındaki insanı sevmiyor ama seviyormuş.
Aynen. Hı.
Ee, yani o işi götürmek için, yapabilmek için ya da işte karısını sevmiyor ya da kocasını sevmiyor ama hani mal varlığı var, o evliliği ben devam ettireyim, aldatıyor beni ama ben susayım.
Evet, evet, evet. Hı. Hı. Evet. Evet, evet, evet.
Ee, yani belirli menfaatle de yürüyen, hani o noktada da aslında galiba özgürlüklere bağlı bir noktaya geliyoruz, değil mi?
Hı. Evet. Kesin çok güzel bir şey değindiniz. Yani burada alışmışız. Yani bunu çocukluktan öğreniyoruz. Yani aa yavrucuğum, benim kızım, benim güzel prensesim, benim kızım büyüyünce doktorlara biliyorsunuz yani avukatlara filan yani.
Avukatlara. <laughs>
Burada çocuk öğreniyor. Burada yani toplumda iyi görünebilmem için hangi rolleri almam lazım? Hangi maskeleri almam lazım? Bir ticari anlayışı.
Evet.
Yani burada ticari yani
O standartını kaybetmek istememe hali.
aynen aynen yani ve böyle öğrendikten sonra hep menfaata yönelik ve bu menfaata yönelik sevgi algısı, biz zannediyoruz ki gerçekten <laughs> sevgi diyoruz ve bu sefer ne oluyor? Böyle düşündüğümüz için e, hep almak, hep almak, tüketmek, tüketmek ve bunu da ilişkilerde yani ilişkilerde bunu e, yansıtıyoruz ve sonradan e, mesela tutkuyla yaklaşıyoruz, alıyoruz, alıyoruz.
Evet.
Ondan sonra tükettikten sonra ilişkilerde diyorum ben. E, bu sefer mutsuzluk oluyor. Mutsuzluk e, gelişiyor. Diyoruz ki neden mutlu olamıyorum ben? Çünkü neden mutlu olamıyor?
İstediği hayatı da yaşamıyor.
Onun da çünkü o almaktan yani almayı öğrenmiş. Çünkü insan vermekle mutlu olur. Çünkü vermekle mutlu olmak demek yani çünkü o e, kendisiyle barışık. O yani karşıdaki insanın yani güvenine, e, prestijine ihtiyacı yoktur. Çünkü o biliyor ki kalpten her şey yani bu ilişkilerde de öyledir. Ne kadar menfaatli yaklaşsam bile menfaat şöyle de olabilir yani. Ben diğer ilişkimde güven alamadım. Ee, ne bileyim ben e, diğer ilişkimde hüsrana uğradım. Şimdi e, diğer ilişkimde mantıklı davranacağım, edeceğim yani. O da mı mutlu etmiyor? O da mı? Yani
Evet, yani her şey maddi değil aslında, duygusal anlamda da beni çok seviyor.
duygusal anlamda da.
Benim onu sevdiğimden o beni daha çok seviyor.
Evet. Bu aynı bu sefer ne oluyor? Bir ilişkiden bir ilişkiye e, e, geçiş yapıyor. Ne oluyor? Orada da mutlu olamıyor. Yani orada da mutlu olamıyor. Çünkü kalpteki bir diğer ilişkideki kalbindekini, o kalptekini e, daha işlemeden, onu bitirmeden bir ilişkiye girdiği zaman çünkü kalp zaten dolu. Başkasına müsaade vermiyor. Ne oluyor? Ya ne kadar mantıklı ilişkiye girsem bile, her konuda diyorum yani, kalp olmadıkça, kendin içinden, özgürlük, özgür iradenden yaklaşmadıkça hiçbir zaman mutlu olamayız.